Merhaba arkadaşlar, bu videoda Linux'ta CalculiX nasıl yüklenir onu göstereceğim. Öncelikle video açıklamasına paylaşacağım. Bu linke gidiyoruz ve aşağıdaki şu linke tıklıyoruz. CalculiX iki programdan oluşuyor. Bu şu an bu tıkladığımız değil. CalculiX Graphics ve bilgisayarın herhangi bir yerinde, ben Home klasöründe tercih ediyorum. CalculiX adında bir klasör oluşturuyoruz. Buradan bu dosyayı indirdik ve bu indirdiğimiz dosyayı bu son oluşturduğumuz klasörün içine diyorum. Aa, söylediğim gibi CalculiX iki programdan oluşuyor. Bu diğer programı da indiriyorum. Aynı şekilde indirdiğim dosyayı az önceki klasörün içine atacağım. Daha sonra bu indirdiğim dosyaların The Properties'e tıklıyorum ve Permissions'tan şu tikin işaretli olduğuna emin oluyorum. Her ikisi için de. Close ve bunların isimlerini kısaltmayı tercih ediyorum ben. Siz bırakabilirsiniz böyle. CalculiX CrunchiX programını C C X, CalculiX Graphics programını da C G X şeklinde adlandırdım. Daha sonradan bunu, bu klasör benim path olarak eklemem lazım. Path olarak ekleyebilmek için Ctrl L'ye basıyorum ve buradaki dosya yolunu kopyalıyorum. Ve Home klasörüme gidiyorum. Ctrl H'ye basıyorum. Ctrl H'ye bastığımda bana gizli dosyaları gösteriyor. Buradan bashrc adlı metin dosyasını açıyorum. Ve bir metin dosyasında Ubuntu işletim sisteminde path olarak eklemek için şöyle bir komutumuz var. Ben bu komutu video açıklamasına paylaşırım. Burada path to dir yazan kısma az önce oluşturduğumuz klasörün dosya yolunu dosya yolunu yapıştırıyorum oraya ve bu dosyayı kay-, kaydediyorum. Bu dosyayı kapatıyorum. Ctrl H'ye basarak gizli dosyaları yeniden saklıyorum. Ve ben bir test dosyası oluşturdum. CalculiX yüklemem doğru mu yanlış mı test etmek için bu dosyayı ben yine video açıklamasında paylaşacağım. Şu an CalculiX yüklemem doğru mu bunu test etmek için bu dosyayı çalıştıracağım. Öncelikle CalculiX Graphics'i deneyeyim. I N P dosyalarını okumak için CalculiX'i hatırlarsanız CalculiX Graphics'i C G X olarak adlandırmıştık. C G X C, C I N P dosyalarını okumamız için verilmesi gereken komut ve dosyamın adı shellbeam nokta I N P. Enter ve Graphics açıldı. Gördüğünüz gibi iki tane yüzey, şurada da bir tane çizgimiz var. Graphics çalışıyor. Şimdi analizimizi yapalım. CalculiX CrunchiX ile Shellbeam, um, Shell, uh, CrunchiX'i çalıştırırken nokta I N P Kısmını vermiyoruz. O kendisi yazıyor. Ve bastığımda job finish diyor. CrunchiX'te yüklenmiş ve sonuçlarımızı kontrol edelim Graphics'le. Shelbeam nokta F R D sonuç dosyamın adı ve analizim de yapılmış. Bu şekilde gördüğünüz üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.